Hayırlı günler diliyorum. Elmalı mahallemizdeyiz. Buradaki kurulacak olan tarıma dayalı ihtisas O S B'nin şu andaki sondaj çalışmalarındayız. Tabii ki bu bölgedeki kurulmuş olan tarıma dayalı ihtisas O S B'de özellikle kapalı seralar içerisindeki yapılacak olan üretimlerle birlikte şehrimize yeni bir ekonomi alanı katılmış olacak. Tarımsal üretimin ehemmiyetini her geçen gün arttığını hep beraberce müşahede ediyoruz. Ve buradaki yapılacak olan seralardaki üretimlerle birlikte gerek bölgemizin gerekse, e, dünyaya yapılacak buradaki ihracatla birlikte şehrimize ciddi manada bir ekonomik büyüklük kazandırılmış olacak. Buradaki yatırımın yaklaşık olarak beş milyar T L civarında bir güncel rakamlarla yatırım olması hedeflenmekte ve yeni kurulacak olan bu seralarda da çalışacak olan, istihdam oluşturacak olan bu bölgenin de ciddi manada bölge için özellikle Elmalı, Düver, Himmetdede gibi bizim bu bölgedeki köylerimiz için, e, istihdama sebebiyet vereceğini de şimdiden söylemiş bulunalım. Hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah buradaki yapılacak olan bu çalışmaların neticesinde her bir açmış olduğumuz kuyudaki çıkacak olan sıcak suyla birlikte bu bölgedeki yapılacak olan sera üretiminin önü açılmış olacak. Sadece O S B alanı içerisindeki yatırımcılarla birlikte bu bölgedeki çiftçilerimizin de daha fazlaca tarımsal üretimin yapması noktasında veyahut da daha ekonomik getirisi yüksek katma değerli ürünlerin üretilmesi noktasında da öncülük edeceğine inanıyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.